İlk olarak GeoGuessr'ın günlük meydan okumasını oynayacağım. Ondan sonra Battle Royale oynayacağız. 3 dakika var. World Map'inde oynuyoruz. Hareket edebiliyorum. Evet, burası Uganda. Kampala. Arabadan da bunu anlayabiliyorum. Siyahi insanlar var. Uganda yazıyor. Burası neymiş? Hall and Retail diyor. Belki bu faydalı olabilir burayı bulmak. Africell. Top Bet. Yolun açısına bakacağım. Şu şekilde bir yol açısı var. Şimdi burada bayağı büyük bir kavşak var. Aslında burayı kullanabiliriz. 4 tane bu şekilde üçgen var. Şimdi Uganda Kampala'ya zoomlayacağım. Şehrin merkezinde bir yer olması muhtemel geldi. Burası değil. Burada üst geçit var. Bu tarz bir yer de değil. Belki burası olabilir diyeceğim. Burada da üst geçit var. Bu geçitlere bir zoomlayayım bakayım. Ortalarında bir tanesi uyar diye tahmin ediyorum. Burası belki uyuyor olabilir. Bizim şimdi başladığımız yere dönelim. Kavşak bizim kuzeyimizde doğru kalacak. Yani bu taraf olması lazım. Yanımızda bu tarz bir yeşillik var mı? Hemen kuzeybatımızda yok. Burası Hayır, adres yine yazmıyor. Beyaz yollardan biri çıkacak büyük ihtimalle. Şimdilik burada kalalım. En azından şehri doğru bildik. Bakalım neresiymiş? Bir üst yolmuş. 4991 yaptık. Şimdi burası Dominik. Ta ilk videolarımdan birinde bu Dominik arabasından bahsettiğimi hatırlıyorum. Şimdi tepelik göremedim ben. Burası Dominik'te genelde Santo Domingo ile Santiago de los Caballeros çıkar. Santiago de los Caballeros biraz daha tepelik var dışında. O yüzden burası Santo Domingo olabilir, başkent olabilir. Burada bir üst geçit var. Şimdi belki kendimizi üst geçite atmaya çalışacağım. Üst geçitten daha rahat buluruz. Üst geçitten indik. Bir faydası olmadı. Bakalım şöyle bir yolun açısına. Böyle bir yol açısı var. Devam ediyorum aramaya. Adres vesaire herhangi bir şey. İlerideki tabelalara gideceğim. İlerideki tabelalar faydalı olabilir. Hemen bakalım ne diyor. Centro Olimpico falan filan. Carriles diyor. Olimpico diye bir yer bulabilecek miyiz acaba? Şimdi bu tarafımız taraf doğu tarafı kalıyor. O zaman bu taraflar olabilir. Üst geçit bakayım şöyle bir. Bu tarafta bir açı. Tepelik yok dediğim gibi. Nasıl bir üst geçit bu? Altından ufak bir yol geçiyor. Jardim Botanico diyor.
Belki buralar olabilir. Jardin Botanico yazısı burada. Şu yolun açısına bir daha bakmak istiyorum. Nasıl bir yol? Ne saçma bir yol bu ya. Buralar falan mı? Evet. <laughs> 4999 yaptık. 5K neredeyse yapıyorduk. Sadece Jardin Botanico'yu bulabildim. Şimdi bu taksiye bir bakalım. Bir saniye. Burası Buenos Aires mi? Sanırım Buenos Aires olma ihtimalini yüksek görüyorum. Hem taksiler uyuyor. Her şey uyuyor. Plakalar bakalım. Plakalar da uyuyor. Arjantin diyor. Şehir olarak Buenos Aires'i düşündüm tabii ki. Ama başka bir şehir de olabilir. Yine de çok bir başkent havası var yani. Luna Park yazısı var burada. Soto Kulüp diyor. Little Radio Taksi CCBA. Buenos Aires yani şu BA odur diye düşünüyorum. O yüzden tamam, bu başkentte olduğumuz onaylandı. Subvendible 44194 bu bir adres olabilir. Hemen bakalım bu adres ne kadar bulunabilir. Vendible diye bir yer var mı mesela? Avenida Belgrano. Belgrano buldum. <laughs> Güzel. Şimdi neresiymiş? İki sokak aşağısıymış. Yine 4999 yaptık. Devam ediyoruz. Şu ana kadar bayağı iyi gidiyoruz. Yani ben çok memnunum açıkçası. Kale Tupisto diyor. Karvalankiyavari. Finlandiya mı? Aynen, Finlandiya'dayız. Bakın ilk videolarımdan birinde bahsetmiştim yine galiba. Bu kar çubuklarının sadece üst tarafında beyaz bir çizgi var. Bu Finlandiya'da olan bir şey. Şimdi burada bir yol numarası vesaire bulabilecek miyiz acaba? Kiavari diyor. Pek faydalı gelmedi bana. Şurada Kaiki, Palvetut. Yok, bu da adres değil büyük ihtimalle. Bu belki yolun şekli olabilir ama yine de ben ona güvenmem. Karalan Kiavari. Bunlar küçük yerler olsa gerek ya da işte dinlenme tesisi gibi bir şey yani. O yüzden şu ilerideki yol tabelalarına gitmek istiyorum hızlıca. Bir yol numarası bulmamız lazım. Evet, ileride bir yol numarası var. Ne diyor? 6 Joensu 6 6 6 5 burada. 6 burada. Hemen bakalım. Keselahti ve Joensu. Joensu burada. Buldum onu. Keselahti ne tarafta kalıyormuş? Keselahti güneydoğu tarafında. Keselahti de burada. Evet. Bu yolun üzerinde bir yerde olabiliriz. Keselahti. Karvelen Kiari. Aa, burası buldum. Şimdi Karvelen Kiari ne tarafımızda kalıyordu? Kuzeybatımızda kalıyor.
Nerede? Karvelenkiyer bu. Bunun adı Karvelenkiyer mi acaba? Burası olabilir. Bu yol mesela sola dönüyor. Ondan sonra buradan da düz bir çizgi var, görüyorsunuz. Tam olarak bu da bizi tam olarak şu binanın dönüşten, şurada bir dönüş var. Şuradan ilerliyor. Bu dönüş hangisi acaba? Şurası. Neyse burada bir yerdeyiz bence. Tam olarak. Trafikte sağdan ya. Trafiğin de sağdan olduğu yere koyalım. Gördüğünüz gibi 5000 attık. Evet, <laughs> iyi gidiyoruz. Bakın kaçıncı... Aa, burası Lesotho olsa gerek. Bu dağlar anca Lesotho olur. Ama burada 5K atmamız çok zor. Çünkü tabela mabela hiçbir şey yok yani. Ama ben buranın Lesotho olduğuna eminim. Hatta güneşe de bakalım. Güneş de az gözüküyor ama sanki buralarda, yani kuzeyde güneş, güney yarımküredeyiz. Lesotho'nun doğusundaki dağlardan biri büyük ihtimalle buralardayız. Buralar olabilir. Nehir vesaire varsa belki o bize faydalı olabilir. Şu ana kadar 1989 kaç puan bırakmışız? 11 puan bırakmışız sadece. İleride bir şehir gibi bir şey var. Bir yerleşim görüyorum. Buralar olabilir. Açıkçası bu civar olabilir yani şu taraf, bu dağlar varsa da ben emin değilim. Bakın bu tarafa doğru gidiyor. Aslında bu yolda öyle bir yol yok yani. Mantıklı değil o yüzden. Her zaman yönü bu şekilde. Bu vadi kuzey, kuzey ve doğu böyle bu eksende gidiyor. O yüzden burası değil büyük ihtimalle. Bu tarafa bakalım. Buralar pek uymuyor. Bu yol beyaz bir yoldur diye tahmin ediyorum. Yani yol bile değil. Buralar yeterince yeşil değil. Belki burası olabilir. Ama buranın sonunda da şehir yok. Bayağı zor bir konumdayız. Hala bakınıyorum. Kafama uyan bir yer olunca tıklayacağım aslında. Çok da vakit kaybetmenin bir anlamı yok. Bunun arkasında bir daha şey var mıdır? Böyle bir açı yapacağım. Aşağısıymış. 4830 puan yaptık burada da. Güzel bir bölgede tahmin yaptık. 24.819 puan. Fena değil yani, güzel. 25 yapabilir miydik? Yapabilirdik. İki yerde bir puan bıraktık. Evet, arkadaşlarım arasında da birinciymişim. Her neyse, çok bir önemi yok. Şimdi bir tane de Battle Royale atalım. Battle Royale'e de başlayalım. Şu anda 3 tane falan Türk oldu lobide. Çok güzel. Oyun duyurusu diye biri var. Bir tane Şurup diye yabancı biri var. Doğan SLX var. O da Türktür diye <laughs> zannediyorum. Şu anda 3-4 Türk olduk lobide. Çok güzel. Bunu da bir sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Finlandiya'dayız. 4 tane olsaydı Norveç veya İsveç olurdu. Buranın İskandinav olduğunu da hissiyatından vesaire anladım. Şuradaki şeyler de içi sarı gördüğünüz gibi, beyaz değil. Bu da bir tabi ayırt edici bir özellik. Finlandiya'nın neresi olduğunu nasıl anlayabiliriz? Belki ileride bir yol mu bulabilirsek oradan anlayabiliriz. Bir tane belki hareket çok kötü bu arada. Neden böyle? Evet, şöyle bir gidelim. Kaanskatu diyor. Burası çok ayırt edici bir şey değil açıkçası o. Bir tane yol numarası vesaire bulmak lazım. Burası çok kötü hareket. Ben her neyse Finlandiya'nın bir yerine tıklayacağım şu şekilde. Zaten elenmeyiz ilk round. 75 kilometre diyor. Biraz da bir tane de yukarı doğru atayım.
Gerek var mı? Helsinki civarıymış. İki tane Türk elendi. O biraz şanssızlık oldu. Oyun duyurusu kaldı aramızda. Guatemala arabası. Şurada Guatemala bayrağı da var. Biraz da yer şekillerine vesaire bakayım. Pek bir tepelik göremedim ama ağaçlık bayağı bir. Yol ayrık. Bir tane tuk-tuk var. Tuk-tukun üzerinde belki bir şey yazıyordur. Yok, yazmıyor. Aha, burada bir otobüs gibi bir şey var. Guantalize. Öyle mi yazıyor? Guantalize falan bir şeyler yazıyor. Ben bir yaklaştırayım. Belki o öyle bir isimli bir yer var mı? Yok herhalde ya. Ben buralara doğru tıklayacağım. 25 kilometreyle daha yakınız. Güzel. Yolun açısına bakayım. Yolun açısı biraz daha böyleymiş. Belki biraz daha bu taraflara gidebiliriz. Ama buralar da daha dağılıktı. Neredeymişiz? Bu alt taraflardaymış. Genova, Bolivar. Evet, yine Güney Amerika'da falan olsak herhalde şaşırmam. Mexico City olabilir burası. Hemen bakıyorum. Buen Precio. Şurada altıgen bir tane yok, bu ne? Bir ana yol gibi bir yere çıkalım bakalım. Ne bayrağı var burada? Ne bayrağı bilmiyorum ben. Zona Escolar. Mile falan diyor. Bir dakika, Porto Rico mu? Porto Rico ben. <laughs> Bayrağını nasıl tanıyamadım ben. Porto Rico'ymuş. San Juan olabilir tabii ki. San Juan'a doğru bir tane gönderelim. Şuradaki antenin üzerinde beyaz bir çizgi var, görüyorsunuz. Anten de böyle yanda arabanın yanında. İspanyolca konuşuluyor. Bayrağı da görünce aklıma geldi Porto Rico oldu. Mantıklı tabii ki. Porto Rico'dayız. Bizden başka bilen var mı? Havana gitmiş. Küba oyunda yok tabii ki. Kolombiya, bir tane de bizim Mexico City düşünen varmış. Gerçekten hissiyat olarak bayağı Mexico City'yi andırıyordu en azından o mahalle. Evet. Burada ne yazıyor? Lviv, Mereni falan yazıyor. Şimdi Lviv falan var. Bence buralar olabilir. Bakın gördüğünüz gibi zaten Lviv yazıyor. Altında ne yazıyor? Üstünde Berezni yazıyor. Berezni öyle bir şey yazıyor. Lviv 208 kilometre ile ne tarafımızdaymış? Kuzeyimizdeymiş. Berezni. Bu tarafları bir 208 eder mi buralar? Sınır şehirlerinden biri olabilir diye düşündüm. Evet, ne tarafmış? Bu tarafmış. Harbi sınır şehriymiş. Ukrayna olduğunu düşündü. Bir rakibimiz Sırbistan olduğunu anladı. Kiril okuyabilmenin burada faydasını gördük. Yine Avrupa'dayız. Estonya olabilir diye düşündüm burayı. Ya da Letonya da olabilir. Eve bir bakayım şöyle. Ev bayağı bir ilginç. Şimdi rakibimiz Estonya olduğunu anlarsa rakibimiz fena değil. Goldelo. Eğer bizden daha yakın bilirsek Estonya biraz kumardır yani. Çok fazla ülkenin içerisinde bölgesel tahmin yapmak kolay değil. Bakın burada ne yazıyormuş? La Grande Male Haye diyor. Bu her şeyi değiştirir. Bu çünkü Fransızca. Evet, Fransa'nın biraz da o zaman kuzeyine doğru gideceğim şöyle. Kuzey Fransa, bir tane şöyle giderim. Peki Fransa olduğunu anlayamadı. Şöyle de gidelim bir tane. Evet, tam olarak doğru yerdeymişiz <laughs> Fransa'da. Ya neden bu kadar Estonya'ya kilitlendi bilmiyorum ama çok da güzel oldu. Bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda çanları açarsanız da algoritma için çok iyi oluyormuş. Çanları açıp bildirim geldiğinde de videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bubbles, freak off and get off my property.
You fucking want one?
I was at a party a long time ago at Ricky's house, and I think Lucy was about 18 or something.